Zaten Moderna ile aynı değil mi hocam?
Evet, evet.
BioNTech'in aşısı. Şimdi ben burada tercih yapmak durumunda kalacak mıyım? Yoksa yönlendirilecek miyim? Doktor tavsiyesiyle mi olacak? Kişinin inisiyatifine mi kalacak? Yoksa belli kesim şu aşıyı olacak mı denilecek? Burada nasıl hareket edeceğiz?
Şimdi Çin'in aşısı uygulanabilirliği çok daha fazla, çünkü eğer bağışıklık sistemimizde problem var ise, çünkü canlı bir aşı değil, öldürülmüş bir aşı, neler yapabileceğini biliyoruz. Belli yaş gruplarında daha da güvenilir ve yan etki profili biraz daha düşük gibi görülüyor. Ee, Sağlık Bakanlığı ücretsiz vereceğini söyledi Çin'den gelen ölü virüs aşısını. Onu hepimiz zaten belli yaş grubu olacağız ama diğer aşı gruplarında muhtemelen e, özel sektöre verecektir. Belki o evre dörtte, son evrede olabilecek olan belki kendi ücretiyle olabilecektir ama e, tabi bu Çin aşısı var iken, çünkü ben deneme aşamasında bile Çin'den oldum. Hani bir bilim adamı olarak tüm aşıların güvenli olduğunu evet biliyorum ama sanki eski bizim bildiğimiz aşılar çok biraz daha güvenli gibi. Bu nedenle Sağlık Bakanlığı bence tercihini bizim kendi tercihimiz gibi alıp o, o aşıları ücretsiz var iken niye de ücret vereceğiz? O Çin aşısını olmakta fayda var. Tabii önümüzdeki aylarda neler bizi e, karşılayacak bilmiyorum. Nisan-Mayıs ayında Türkiye'den, Kayseri'den çıkacak olan aşıyı bekliyoruz. Onun çok daha etkin ya da güvenilir e, çıkması durumunda belki bir diğer dozları Türkiye'den gelecek olan dozlardan yapacağız. Belki ihracat yapacağız o aşıları ve diğer aşıların üretimi için de aslında bir başlangıç, bir milat olacak.